Bu kareler bilim kurgu filmlerinden değil. Sadece 10 yıl sonra gerçek olacak. Yanlış duymadınız. Böbrek, uzuv, yüz, hatta kalp nakli derken şimdi de kafa nakli geliyor. Fakat bir fark var. Bunu yapacak olanlar insanlar değil, robotlar. Nörobilim ve biyomedikal mühendisliği girişimi BrainBridge, yapay zeka ve robotları kullanarak yüksek hızda nakil işlemi gerçekleştirecek yeni bir teknoloji geliştirmeyi planlıyor. Dokuların bozulmasını önleme açısından hız, beyin nakli yapmayı amaçlayan projelerde kritik öneme sahip. BrainBridge'in yöntemi yapay zeka algoritmalarının kontrolündeki robotların bir donörün kafasını çıkarıp onun vücuduna anı ve bilişsel becerilerini koruyan başka birinin kafasının takılmasını öngörüyor. Robotlar omuriliği, sinirleri ve kan damarlarını bağlayacak ve kopan nöronları yeniden bağlamak için polietilen glikol kullanacak. Bu maddenin çevresel sinir hasarı tedavisinde fayda sağladığını gösteren bazı araştırmalar olsa da kafa nakli gibi kapsamlı bir işlemde nasıl sonuç vereceğini kestirmek henüz zor. Bu yöntemle beyin ölümü gerçekleşmiş genç ve sağlıklı kişilerin bedeni kanser veya felçten muzdarip kimselerin kafasına takılarak hastalara yeni bir hayat sunulabilecek. Projenin arkasındaki moleküler biyolog Hashem El-Gali'ye göre bu son teknoloji sistem 4. evre kanser, felç veya Alzheimer ve Parkinson benzeri nörodejeneratif hastalıklar gibi tedavi edilemeyen rahatsızlıklardan muzdarip hastalara yeni bir umut sunacak. El-Gali bu projesinden ilk kez geçen yıl Ekim'de bahsetmiş ve o zamanlar önünde 8 yıllık bir yol haritası olduğunu söylemişti. Bu beyinlerin ömrünün birkaç yüzyıl olduğunu iddia eden şirket, proje hayata geçirilirse genç vücutlara yapılacak kafa nakilleri sayesinde insanların yaşamını uzatabilecek. 2017'de de beyin cerrahı Sergio Canavero iki kadavra arasında beyin nakli yaptığını söyleyerek ünlü cerraha göre insanlar arasında beyin nakli yapmak artık mümkün. Ancak uzmanlara göre beyin gibi karmaşık bir organın nakliyle ilgili bazı endişeler var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Nakil geçiren bir hastanın planlandığı şekilde uyanması mümkün mü sizce? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ben Sümeyye Palta. İçeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilir ve içeriklerimizi beğenebilirsiniz. Ayrıca Haber 7 YouTube kanalının bildirimlerini açmayı unutmayın.